Daha farklı aktarılacak bu haber. Evet. Şimdi akşama bakalım. Kalbe Çin tuzağı şeklinde standart dışı üretilen stentlerin hayati tehlikesinin bulunduğunu söylüyorlar uzmanlar. Devlette yerli dönem çağrısına Çin muhalefeti. Türkiye, Amerika, Avrupa Birliği ve Çin'de satılamaz uyarısı bulunan kalp stentleriyle doldu. Yerli üretici çaresiz, uzmanlar aman dikkat diyor. Haberin devamı şöyle. Geçen yıl kalp stendi alımı için harcanan 3,5 milyar doların 2 milyarını Çin kaptı. İhale denetimsizliği parayı bastıranın belge temin edip Çin'den mal ithal etmesini kolaylaştırdı. Riski hiçe sayan birçok devlet hastanesi 42 ülkede satılan Türk malı stentlerle aynı fiyatta olmasına rağmen Çin'den gelenlere servet ödüyor. Sorulardan en önemlisi belki bu. Eğer Türk malı stentlerle aynı paraya eğer satılıyorsa Çin malı stenti niye kullanıyoruz? Burada acaba tercih sebebi ne? Sadece para mı? Kalitede bir farklılık var mı? Çünkü hemen bu sorunun cevabı geliyor. Biz Avrupa'ya mal satarken hastanelerimiz Çin'de bile sakıncalı bulunan stentleri alıyor diyen yerli üreticiler dertli. Türkiye Kardiyoloji Derneği uyarıyor. Valize mal koyan getirip satıyor. Adı sanı bilinmeyen stent mezarlığına döndük. Evet, yani Türkiye ile Çin malı stentler eğer aynıysa Türk malıyla neden Çin malını kullanıyoruz? İşte bu sorunun cevabının verilmesi gerekiyor. Dördüncü devrimi AK Parti yaptı. TSK'nın komuta kademesine yakın isimlerden siyaset bilimci Profesör Metin Heper'in açıklamaları var. Heper Türkiye'deki değişimi değerlendirirken şunları söylemiş. 9 yıllık AK Parti iktidarında Türkiye'yi din devletine dönüştürme adımı atılmadığını vurgulayan Heper şu örneği verdi. Evet, ülkemizi çok iyi bilen Amerikalı siyaset bilimci Rostov'a göre Türkiye'de 3 büyük devrim oldu. Kültür devrimi Atatürk ve arkadaşları gerçekleştirdi. Demokrasi devrimi İsmet İnönü yaptı. Ekonomik devrim Turgut Özal başlattı. Bence AK Parti'de son 7 yılda yeni Türkiye'nin ortaya çıkmasında ve liberalleşmesinde önemli bir rol oynadı. Dördüncü devrimi de AK Parti yaptı demiş. Evet, az önce bir tarafa not edelim.